Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün son meraklı Minik'in son sayfasını yapacağız.
Araştırma.
Araştırmacı tavuk bir gün yola çıkmış. Yolda boyalar görmüş. Aklına ev yapmak gelmiş. Turuncuyla. Ne? Portakalı düşünmüş. Portakal yapmaya çalışmış. Ay, portakalın rengini yapmaya çalışmış. Mavi ile sarıyı karıştırmış ama tekrar olmamış. Kırmızıyla maviyi karıştırmış. Yine kızgın olmuş. Uyumuş. Düşünmüş ki maviyle sarıyla kırmızıyı karıştırmış ve turuncu ev yapabilirmiş. Bay bay arkadaşlar.